Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Trabzonspor'da yeni bir dönem, Şenol Güneş dönemi beşinci kez başladı. Şenol Güneş bugün on sekiz otuz sularında Trabzon'da olacak. Tabii kolları sıvayacak, yardımcıları hemen belirlenecek. Perşembe günü ekip tam olarak sahada olması gerekiyor. E, transferlerle ilgili olarak çalışmalar bir taraftan devam ediyor. Şunu da belirtelim tabii Umut Bozok'la ilgili olarak arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında Şenol Güneş acaba affeder mi? Şenol Güneş tekrar Umut Bozok'u kadroya katar mı diye düşünüyorduk ama bugün özellikle bir internet sitesinin yaptığı habere göre Umut Bozok'la ilgili olarak fesih işlemlerinin başladığı, oyuncuya Amedspor'un talip olduğu ama daha önceki söylemlerinde Umut Bozok ve menajeri Türkiye'den herhangi bir takımın formasını giymek istemediğini, Trabzonspor'da e, kalmaya devam edeceklerini ifade etmişti. Avrupa'ya gitme, Avrupa'ya dönme hayali var ama şu anda da Avrupa'da birçok yerde transfer dönemi kapandığı için bu sezondan artık geçti. E, bilmiyorum bu saatten sonra Şenol Güneş kalsın diyebilir mi? Ama eğer oyuncuyla fesih noktasında görüşmelere yeni başlandıysa demek ki Şenol Güneş kararını verdi. Ama Abdullah Avcı döneminden kalan bir görüşme ise bu, o dönemden kalıp fesih görüşmeleri başladıysa bir ihtimal yine e, Şenol Güneş'in belki hani yerli santrafor, iyi bir oyuncu. Çünkü Lorient'te yirmi iki gol, Kasımpaşa'da yirmi beş gol atmış bir isimden bahsediyoruz. Belki bizde çok tutmadı. Belki beklentilerin biraz altında kaldı. Ama bakın oyuncuyu satma satamıyoruz arkadaşlar. Biz Trezeguet'i gönderdik kiralık, bir lira para yok. Yani bu Katar takımına gidiyor. Yani de, dersin ki T F F birinci liginden bir takıma gitti. Adamların parası yok. E biz kontenjan boşaltacaktık. Para almayalım ya. De, buna biraz anlam verebilirim. Ama sende oynayabilecek bir oyuncu sadece kontenjan boşaltmak için gönderdiğin bir oyuncu için yani El Rayyan kulübünden bir kiralama beş yüz, bir, bir buçuk. Biz geçen sene e, Onuachu için iki buçuk milyon euro Southampton'a sadece kiralama bedeli vermiştik. Ama maalesef arkadaşlar bu işte yokuz. Bu işte hiç iyi değiliz. Almakta çok iyiyiz, tüketmekte çok iyiyiz ama göndermekte bir türlü bonservisiyle satıp kasamıza para koyduğumuz oyuncu sayısı düşünüyorum düşünüyorum bulmakta zorlanıyorum. Siz de mutlaka zorlanacaksınız. İşin bu boyutunu maalesef arkadaşlar iyi kotaramıyoruz. Bu çok aşikar. Bakalım Umut Bozok'la nasıl yollar ayrılacak? Son anda Şenol Güneş kalsın der mi? Bunu da kısa süre içerisinde göreceğiz ama birkaç günden beri Amedspor'un ilgisinin olduğunu en azından yazıp çiziliyordu. Bunu net bir şekilde görebiliyorduk. Birazdan Onuachu cephesinde bir şok gelişme. Biraz şaşıracaksınız, onu söyleyeyim sizlere. İpler kopma aşamasına geldiğini en azından ifade edelim. Birazdan o konuyu sizlere aktaracağım ama önce isterseniz e, beklenen bir kap var arkadaşlar. Bu kapı bekliyoruz. Oyuncu imzayı attı.
Simon Banza milli takım kampına gitti. Fakat oyuncunun kap açıklaması henüz gelmedi. Normalde e, oyuncunun imza töreninden fotoğraflar paylaşıldığı zaman bir saat iki saat sonra muhtemelen kap açıklaması gelirdi. Fakat biraz gecikti. Gecikince haliyle bir sıkıntı mı var, bir problem mi var, bir şey mi oldu, oyuncuyla ilgili bir sıkıntı mı oluyor diye kafalara soru işareti geliyor. Ama arkadaşlar oyuncu Simon Banza Trabzonspor'la sezon sonuna kadar e, kalmak anlamında kontratı imzaladığını sizlere söyleyelim. Yani sezon sonuna kadar kiralık olarak e, Trabzonspor'da kalacak. Opsiyon maddesi olacak mı? Bu tabii ki kap açıklamasından netleşecek ama ben Trabzon belki bir sembolik rakam koyarlar ama ben e, Simon Banza'yı Trabzonspor'un çok alabileceğini bonservisle birlikte hele hele bu o ekonomik sıkıntıların her takımda yaşandığı bir dönemde ben bonservisiyle oyuncuyu transfer etmenin çok zor olduğunu en azından sizlere söyleyeyim. Ama bir sembolik rakam konulur mu bilmiyorum. Belki hiç e, opsiyon konulmayacak. Sadece sezon sonuna kadar e, böyle bir kiralama bedeli için, daha önce Portekiz basınında yazıldığı için söyleyeyim, iki milyon euro bir kiralama bedeli. Hatta şeyin de rakamın da opsiyon rakamının da yirmi beş milyon euro civarında olması bekleniyor diye Portekiz basınında o ilk transfer görüşmelerine başladığımız dönemlerde yazılan çizilen şeyler böyleydi arkadaşlar. Tabii bekliyoruz. Bugün gelir dendi ama yani Trabzonspor'da bu sezon çok enteresan işler oluyor. Kap açıklamaları genelde yani oyuncu geldikten sonra, bakın bunu Pedro'da yaşadık, birçok oyuncuda bunu yaşadık. üç gün, bazen dört gün sonra kap açıklaması geliyor. Ee, sorduğumuzda bir problem yok. Yani bir problem yok. Zamanı gelince açıklayacağız. İşte o zaman bugün olma ihtimali yüksek bir kap açıklaması beklediğimizi söyleyelim Simon Banza ile. Çünkü arkadaşlar her gecikmede kafalarda bir takım soru işaretleri geliyor. Sizler haliyle bize bu konuyu soruyorsunuz. Bizler bu işin e, merkezinde olan insanlara soruyoruz sizleri bilgilendirmek adına. E, şu an itibariyle aldığımız bilgi Simon Banza ile ilgili bir problem yok. Kısa süre içerisinde oyuncunun e, kap açıklamasının gelmesini beklendiğini söylüyorlar. Biz de bugün itibariyle bu kapı bekliyoruz. Bu arada Şenol Güneş bu akşam geliyor dedik arkadaşlar. Bir imza töreni ama statta olmayacak deniliyor. Farklı bir mekanda, farklı bir yerde bir imza töreni planlaması var Şenol Güneş'i. İşte Millet Bahçesi eski Avni Aker yerinde olsun mu, işte başka yerlerde mi olsun diye böyle bir takım e, fikir görüşler toplanıyor ama henüz tam net saat, net mekan e, henüz belirtilmedi ama Şenol Güneş'e görüntü itibariyle görkemli bir arkadaşlar imza töreni yapılacak gibi bir görüntü var. Aslında aynısı Fatih Tekke için de konuşuluyordu ama İbre daha sonra Şenol Güneş'e dönünce Şenol Güneş'in imza töreni için bakalım kısa süre içerisinde yer ve mekan açıklaması da yapılır diyelim. Arkadaşlar gelelim Onuachu konusuna. Onuachu konusunda dün akşam biliyorsunuz bir canlı yayın yaptık. Katılım mükemmeldi ve o canlı yayında Onuachu defteri kapanabilir. Bakın kapanmaz. Kapandı demiyorum. Kapanabilir demişti. Daha sonra bizden sonra tabii ki herkes bu ifadeleri kullanmaya başladı. Ve bugün biraz da bizi şok edecek, biraz da hayrete düşürecek bir gelişme yaşandı. Doğan, Doğan Haber Ajansı'nın bir haberi İzmir bölgesinde yapıldı. Birçok yerde bunu kullandı. Hani interneti karıştıranlar görmüştür. Biz Onuachu transferini bitirmek istiyorduk. Fakat Şenol Güneş geldikten sonra öncelik olarak bir kenar forvetle birlikte bir tane merkez orta saha istedi hoca. Belki ilerleyen dönemlerde oynadıkça, daha doğrusu takımı biraz daha tanıdıkça, çünkü çok da süre yok, on üçünde kapanıyor. Takımı biraz daha tanıdıkça belki hocanın bir sağ bek, alternatif bir sağ bek ihtiyacı da olabilir. Onu da sizlere söyleyelim ama bir santrafor istiyorum demedi. Hele hele Simon Banza transferinden sonra tabii şimdi Enis Destan var. altı ila sekiz hafta yok. Sakatlığından dolayı Efe Poyraz var. Draguş var. Bir santrafor daha hoca ister mi? Hani Onuachu ile belki görüşülüyor diye onu hesaba katmamış olabilir. Ee, başkanın en son açıklaması neydi? Bir hafta bekleriz. Yani bir hafta içerisinde biz e, istediğimiz rakamlara gelebileceğini tahmin ediyorum. Bu transferin olumlu sonuçlanabileceğini düşünüyorum demişti. Ve olmadı. Oyuncu kadroda kalır. Yedek kulübesine oturup parasını öderler demişti. Yani iki tane yol vardı burada. Ya bize oyuncuyu verecekler, bir hafta daha bekleyeceğiz, ya da oyuncu e, Southampton'da kalır gibi görüşler vardı. Ama Şenol Güneş'in gelişi sonrasında bizde biraz Onuachu konusu geri plana bırakıldığını çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Çünkü bitirilmeye çalışılan bir transfer ama hiç esneme yok. on beş milyon euronun altına inmeyen bir Southampton var ve bugün itibariyle arkadaşlar bir şok gelişme yaşandı. Göztepe Kulübü Onuachu'yu transfer etmek için kolları sıvıyor. Biliyorsunuz Southampton Kulübü aynı zamanda e, Göztepe Kulübü'nün de yarı hissesine sahip. E, haliyle e, beraber diyalog içerisinde olan iki tane kulüp, e, hatta ve hatta Bodrumspor maçı sonrasında Göztepe Teknik Direktörü'nün bir santrafora ihtiyacımız var açıklaması yapmıştı ve bugün Doğan Haber Ajansı'nın iddiasına göre arkadaşlar Göztepe Kulübü Onuachu'yu transfer etmek için kolları sıvıyor. Hani biz Trabzonspor'a gelmesini beklerken oyuncu bir anlamda Süper Lig'e geliyor ama başka bir takıma, daha doğrusu Southampton'ın yüzde elli hissesinin olduğu Göztepe Kulübü'ne geliyor. Görüşmeler başladı şeklinde iddialar var. Ee, eğer bu iddialar doğruysa, ki bir haber ajansı yaptı, şu, şunu anlamak lazım. Bu inat öyle bir inat ki Southampton Kulübü'nden, bakın on beş milyon euroyu on beş milyon eurodan aşağı gelmedi. Belki yedi sekiz milyon euro kazanabileceği bir dönemdi. Bunu kazanamadığı gibi şimdi oyuncuyu Göztepe'ye getirecek. Göztepe'de Oynatıp seneye bilmiyorum bir yılda herhalde kontratı var. Ondan sonra pazarlar, satar, devam ettirir orada. Onun kararını o verecek ama artık görüntü itibariyle Onuachu konusunda ipler kopma aşamasına geldi. Biz biraz geri çekilmiştik ama bugün özellikle Göztepe Kulübü'nden e, gelen habere göre Onuachu için kollar sıvandı. Teknik direktör Bodrumspor maçı sonrası yaptığı açıklamada bir santrafora acil ihtiyacımız var demişti. Ve Onuachu Süper Lig'e geliyor ama Trabzonspor'a değil Göztepe'ye gibi bir durum var. Bakalım gelişmeleri sizler için takip etmeye devam edeceğimizi de ifade edelim. Bakalım yeni gelişmeler olur mu ama ben arkadaşlar bir transfer uzuyorsa hani Muhammed Şam bunun dışında. Çünkü çok e, şeydi. O çok gelmek istedi. Biz çok almak istedik. Çok uzayan bir transferdi ama bir transfer uzadı mı iş biraz olumlu da olsa olumsuza doğru dönüyor. Maalesef bu transfer de hani Muhammed Şam kadar olmasa da ona yakın bir sürede Trabzonspor'un gündemini meşgul etmiş bir transferdi. Ve son gelen bilgilere göre Göztepe Kulübü oyuncuyu transfer etmek istiyor. Yani bizim açımızdan her an Onuachu defteri kapanabilir. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.